Sembollerin tekrar tekrar kullandığını, kullanıldığını görüyoruz.
Doğru, doğru.
Ya bu sembollerin neden tekrar tekrar üretildiğine, neden bilinçaltının sürekli böyle tetiklendiğine üzerine düşünmek gerekiyor bence. Ee, ne kadar kendinizi anlatırsanız anlatın, ne kadar e, dışarıda işte reklamımızı yapalım, biz öyle değiliz aslında e, demeye çalışsanız da çalışın. Bu tip algıları bir türlü silemiyorsunuz. Diğer bahsettiğimiz e, semboller gibi. E, mesela siyah dendi. Belki biraz yavaş yavaş belki de ona da girmek lazım. E, e, konusunu açmak istediğim şeylerden bir tanesi. E, Batı medeniyetinin, Avrupa'nın aslında toplumsal hafızasında, tarihsel hafızasında derin yer eden bir şey var. Bütün bu korkuların altında dinsel nedenlerin yanında e, bana kalırsa en önemli unsurlardan bir tanesi de o. O da e, işte on dördüncü yüzyılın ortasında meydana gelen e, bir epidemik, yani bulaşıcı hastalık.
Kara veba.
E, kara veba, kara ölüm adı veriliyor. Black Death, kara ölüm adı veriliyor. E, bubonik e, veba e, çok hızlı yayılıyor. E, bir kez virüs e, bir vücuda bulaştığı zaman e, dördüncü günü genellikle göremediği söyleniyor e, o kişinin. Ve e, düşünebiliyor musunuz? İlk olarak e, anlatılana göre e, Moğolların, Tatarların e, Kırım'daki e, Yafa Kalesi'ni e, kuşattıkları sırada içeri attıkları e, işte e, bir çeşit biyolojik savaş unsuru olarak attıkları e, o hastalıktan öl- ölmüş vebalı birisinin e, yani insanların cesetleriyle içeride yaşayanlara geçtiği, daha sonra kaleyi terk eden Cenovalıların, ki Cenova'ya ait bir kale orası, e, gemilerle bunu İtalya'ya taşıdıkları, Cenova üzerinden, Floransa üzerinden önce gemicilerin İspanya'ya, sonra e, Fransa'ya, sonra bütün e, Avrupa'ya taşındığını biliyoruz. Yani e, ölüm.
Bu da bir veba anlatımı.
Bu da bir veba anlatımı. E, e, Avrupa'nın e, işte e, on dördüncü yüzyılın ortasında e, nüfusunun e, bütün şehirlerde ve kasabalarda, köylerde dahil olmak üzere üçte, e, yani yarısından üçte ikisine kadarki nüfusları yok olmuş durumda. E, müthiş bir e, kırım söz konusu ve nasıl kurtulabileceklerini bilmiyorlar. E, aileler e, cesetleri kaldıramaz durumdalar. E, ortalık e, e, yürüyen ölülerle bir anlamda dolu. E, çünkü belki bir öncekinde görünecekti. E, kabartılarla kendisini gösteren ve siyahlıklarla kendisini gösteren bir hastalık bu. E, insan vücudu kararıyor gibi bir e, şey oluyor, görünüm haline geliyor ve kara ölüm adı veriliyor buna. Kara ölüm bütün Avrupa'yı kavuruyor. Sadece on dördüncü yüzyıl değil üstelik. Ta bu e, on altıncı yüzyılda da devam ediyor.
on yedi, on sekiz.
E, on yediye kadar, hatta e,
Evet. bin altı yüz altmış altıda Londra yandığında
Tabii tabii.
on sekize kadar bile e, fasılalarla devam eden bir müthiş bir e, felaket.
yangın çıktığı için kurtuluyorlar.
Ve hatta mancınıklarla atıyorlar e, düşman saflarına ki orada hastalık yayılsın diye, değil mi?
Fakat onu onlara yapıyor. Tatarlar onlara karşı, Cenovalılara karşı yapıyor Kırım'da.
Hmm. İşte buyurunuz o dönemin biyolojik silahı.
Ve e, bu biyolojik e, savaş e, şeyi unsuru diyelim ki etkili olmuşa benziyor. E, ve e, dediğim gibi e, doktorlar çaresiz.
Hastalara yaklaşamıyorlar. E, hiçbir dua e, kâr etmiyor. E, aileler e, hastaları bırakıp gitmek zorundalar. Bütün bunların yan etkileri şu: tarlalarda çalışacak insan, işleri yapacak insan, e, ne bileyim işte zanaatkarlığı yürütecek insanlar yok olduğu için e, her şey pahalanmaya, yiyecekten başlamak üzere her şey pahalanmaya başlıyor ve Avrupa yaşanılmaz bir yer haline geliyor. Bu tip gravürler, litograflar da o dönemde e, çok popüler. E, aslına bakarsanız korku janrının da, korku e, şeyinin arkasında da bu tip e, tarihsel temelleri, görsel temelleri de e, görebiliriz diye düşünüyorum.
Korku janrının en önemli adamlarından bir tanesi Edgar Allan Poe biliyorsunuz. Mask of Red Death. Aynen bu veba hikayesinde bir e, şatoda e, birileri gizlenip dışarıda herkes yıkılıyordur e, şeyden, e, de, vebadan.
Hı hı.
Bunlar böyle bir kostüm balosu verirler ve kendi aralarında güya korunuyorlardır. Ama o partiye ya da işte o maskeli baloya gelen asıl figür e, kara vebanın kendisidir.
Heh.
Kırmızı maske takıyordur.
Evet. Dolayısıyla bu şeyin Avrupa'nın toplumsal ortak e, hafızasında yer etmiş. Ve birçok aslında korku e, şeyinin arkasında bu işte ellerini uzatarak e, saldır soldur garip bir şekilde yürüyen e, şeyler, zombiler, hortlaklar, şunlar bunlar aslında e, kökenlerinde bu var.
Zombiler.
Şu e, görselde de göreceğimiz gibi gökten gelen ve ok atar, ya ok atmaya benzetiyorlar bunu. E, oklanmaya benzetiyorlar çünkü e, göremiyorlar e, kimin neden hasta olduğunu. Hı hı. Çünkü bazı insanlara bulaşmıyor, e, onlar rahat olabiliyor ama bazılarına bulaşıyor. E, ve çok sayıda insanı yok ediyor. E, Doğu'da tabii Asya'nın Asya'da e, İpek Yolu üzerinde bunun başladığı, daha sonra işte Moğol istilalarıyla Tatarlar yoluyla batıya doğru taşındığı söyleniyor. Ama Osmanlı'ya bu kadar büyük bir etkisi olmadığını, Doğu toplumlarına bu kadar büyük bir etkisi olmadığını görüyoruz. Gerçekten yani mahvetmiş e, Avrupa'yı belli ki. E, hatta şu sağ üstteki figüre bakın, ok atan figüre, e, kulaklarıyla, kanatlarıyla, e, yüz tipiyle belki de e, günümüzdeki biraz önce seyrettiğimiz Drakula'nın e, hallerine e, benzeyen bir e, şey, e, karakter gibi.
Hı. Evet.
Kanatlı yaratıklar gökten geliyorlar.
Pardon, Osman deyince girmek durumunda kaldım. Ee, Yunan Araştırma, Yunan Tarihi Araştırma Merkezi e, yaklaşık birkaç yıl önce inanılmaz bir kitap çıkardı. Osmanlı'da, kitap Yunanca, e, Türkçe'de bu kadar değerli bir kaynak yok.
Hı hı.
E, Hangi adada, hangi bölgede veba kaç gün sürdü, ne şekilde bitti? Elimizdeki en iyi envanterleri bugün Yunanlar çıkarmış durumda.
Harika.
Buradan da bunu e, duyuralım. Veba üzerine çalışmak isteyen biri varsa e, Yunan tarihi...
Önce Yunanca öğrenmesi lazım.
Yok hayır, şey...
Ha, onu diyecektim ama İngilizceye çevirmişlerdir illaki.
Öğrensin yani, çok faydalı olur.
<laughs> Yunanca yüz yıl sürüyor <laughs> bu arada.
Yunanca öğrenmek evet hiç kolay değil.
Dolayısıyla bu kitabın bence Türkçe'ye kazanılması lazım. Veba e, üzerine çalışan birileri varsa
Hı hı.
Hı hı.
e, o kitabı e, bulup gönderelim ve çevirsinler.
Şimdi işte e, bağlayacak olursak belki bu kan meselelerine bir yandan hiyerarşiye üstünlük e, iddialarına falan bağlamıştık.
Bu arada filmden sahneleri de getirelim ki konuşmaya devam edelim, sembolleri.
E, bir yandan da bir hastalığın yayılmasından bahseder. Van Helsing hatta bir e, doktor, tıp doktoru, metafizikten de anlayan bir tıp doktoru olarak lanse edilir.
Hı hı.
E, civilization aslında civilization, sifilis e, hastalığının, frenginin
Frengi.
Frengi.
yayılmasının da bir tarihidir gibi bir espri yapar filmde. Ha mesela şurayı burada biraz durursak güzel olacak. Bu cümleyi bitirince aslında çok önemli bir kare olduğunu düşünüyorum. Ee, yani bir hastalık. Sarımsak işte.
Hah, sarımsak.
Sarımsak bir ilaç. Hem bir yandan e, böcekleri uzakta tutabilen bir ilaç. E, dolayısıyla yani vebaya nasıl bir katkısı vardı, ilaç olarak işe yarar mı yaramaz mıydı bilmiyorum ama bir ilaç olarak e, hastalıkları uzakta tutabilme gücü nedeniyle e, vampirlere karşı kullanılmasında ve etrafta tutulmasında ki son yüzyıla kadar e, insanlar e, Orta Avrupa'da e, boyunlarını asarlarmış e, bunu.
Hem de vampirleri. Hı. Burada da vampirlere karşı, evet.
E, hatta yirminci yüzyılda e, ineklere, e, koyunlara bile boyunlarına asıldığı falan söylenir.
Kapıların üzerine asanlar var.
Kapılara üzerlerine asanlar var. Dolayısıyla bir koruyucu şeyi var.
Ama bunu, bunun kökeni çok daha eskilere gidiyor. Çünkü e, Pliny vardır, çok önemli bir e, Grek yazar. Şimdi e, Pliny özellikle Artemis'in tapınaklarında e, sarımsağın yılanları uzak tuttuğunu söyler. Dolayısıyla e, Artemis'in bakireleri ve onun nedimeleri, kadınları ki orada çalışan kadınlardı, e, sarımsak kullanırlar. Sar ve e, Dracula'da da özellikle e, Lady of the Wild, Lady of the Wild Things, yani vahşi şeylerin e, bakire e, tanrıçasıdır biliyorsunuz Artemis. O da e, nasıl Dracula Transilvanya'dan geliyorsa o da ormanların e, avcı e, tanrıçasıdır e, ve ta, şeydir, koruyucusudur.
Avcıdır. Hı hı.
E, ağacı vardır ki özellikle o ağacın korunmasında her her zaman bir bekçi durur ve bekçi hayatın sonuna kadar o ağacını korur ta ki başka birisi gelip de onu öldürene kadar. Dolayısıyla bu avcı e, özellikle vahşi hayvanlar, köpekler vesaire e, Artemis'i Drakula'ya bağlıyor ve sarımsak hikayesi aslında Artemis'ten geldiği söyleniyor bazı kritikler.
Ee, bu çok önemli bence. Artemis'in üzerinde birazcık durmak lazım. Çünkü Artemis Anadolu'nun bir e, tanrıçası. Efes e, en önemli kültlerinden e, bir tanesi. Yani e, e, antik dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen Efes Artemis Tapınağı'nı zaten e, birçok izleyici de e, duymuştur diye tahmin ediyorum. E, hemen yakınlarında bir Meryem Ana e, kültünün oluşmuş olması da aslında e, çok ilginçtir diye düşünüyorum. Bu e, hayvan benzeşmeleri üzerinden gidecek olursak Artemis'in sembollerinden bir tanesi de arıdır mesela.
Evet.
E, O da e, ilginçtir diye düşünüyorum. Çünkü e, hem çalışkanlığın hem üretkenliğin, doğanın üretkenliğinin, verimliliğin de
Ve Özlem Hanım da söyledi, Türkleri arı olarak da nitelendiriyorlar diye.
yani e,
Ya da belki bilmiyorum, arı gelir hani sokar insanı filan, belki oradan o kötü huyundan dolayı mıdır?
o da olabilir. Fakat e, belki Artemis'in en önemli özelliğini unutmamak lazım. O e, ay tanrıçası aynı zamanda. Ay sem, sembolü aydır. E, ve ikizi vardır. İkizi de Apollon'dur. Apollon da güneşle ilişkilendirilir. Şimdi ışık ve müzik de tabii ki aynı zamanda ama yani remzi, e, nişanı, asıl temsil ettiği şey e, şeydir, e, güneştir.
Işık ve müzik.
Ve e, güneş daha sonra Apollon e, Helios'a doğru evrilecektir şeyde, Roma döneminde. Helios da Sol Invictus adıyla e, Yenilmez Güneş adlı bir külte dönüşecek. Bu kült zamanla doğudan gelen Mitraizm isimli bir başka kültle birleşecek ve Yunan, e, şeyin Hristiyanlığın içine sızarak onun bir parçası haline gelecek.
Ki Nietzsche bundan çok güzel bahseder. Böyle e, özellikle hani Tanrı'yı öldürüyor tamam ama bir taraftan da Avrupada nasıl bu iyi kötü e, trajedinin doğumunda mesela e, siyah ve beyazın, sizin bahsettiğiniz iyi ve kötünün e, daha da temel olarak Dionysios, Dionysos daha çok karanlık, topraktan gelen, kontrol edilemez ve daha e, dişi bir tanrıdır. E, onu, onun da böyle kadın kültü vardır. Kadınlar böyle e, orjiyastik bir şekilde bir araya gel- gelirler ve Dionysos'u kutlarlar. Onun karşısında duran da Apollo'dur, yani ışık.
Hı hı.
Dolayısıyla o e,
O ayinler de gecedir bu arada.
o ayinlerde gecedir tabii ki. Dolayısıyla bir tarafta Dionysos var, bir tarafta e, Apollo var.
Peki az önceki kareye döndürebilir miyiz? Ee, hani Erdal Bey'in de bu çok önemli dediği, tam içeri giriyor, elinde de mum var zannediyorum karakterin.
Evet, onlara döneriz yine de, evet bu evet o söylediğiniz şeye bağlayacağız.
Medusa gibi bu, değil mi?
Biraz önceki, bundan galiba bir iki önce olması lazım, bir kapı var. Ee, bu o, Francis Ford Coppola'nın e, hem zekasını hem kurnazlığını hem e, e, sembol e, di, diline ne kadar hakim olduğunu ama bunu ister istenirse nasıl kötü kullanabileceğini gösterdiği bir şey.
Sembol dilini, iyi bildiğini.
Şimdi e, bu filmi kare kare seyretmiş birisi olarak, defalarca e, analiz etmek için seyretmiş birisi olarak e, bunu fark ettiğime çok sevindim doğrusu. Fark, yani bir çeşit keşif olmuştu benim için. Şimdi burada üç e, e, kadın cadıyla e, tanışacağı bir, gizli bir odaya giren bir kahraman görüyoruz. E, içeride başına birçok şey gelecek. E, biraz önce Pelin Hanım'ın bahsettiği e, Dionysos şenliklerine benzer bir şey yaşayacak içeride, deneyim. Demek ki çok gizli, özel, kötücül bir odaya giriyor. Girmesi istenmemesine rağmen. Şimdi filmi durdurup dikkatlice baktığınızda bir şey göreceksiniz. Bakın şu e, kemerin üzerinde sağ taraftaki pek gözükmüyor.
Solda yazı mı?
Çok karanlık ve aslında belli belirsiz bir, bir şey bu. Hı hı. Sol tarafta bakın kapının üzerinde Arapça harfler var.
Hı hı.
O a, H, H, L galiba Ha, Ha, Harun gibi bir şey ama burada Nun var orada sonunda.
Neredeyse. Ha var, tam şey değil yani tam bir kelime olsun istenmemiş gibi ama pekala belki de, çünkü sağında da bazı şeyler var.
Ben de hiç fark etmemiştim bunu.
Ee, bu fark edilmiyor. Fakat fark ettiğimde dediğim gibi önemli olduğunu düşündüğüm şey şu. Ee, film Eflak'ta, değil mi? Vallaçya'da geçiyor. Ee, bir şatoda geçiyor. Ee, Drakula'dan bahsediyor. Ee, İngiliz birisi geliyor. Ee, şu bu. Hikayenin hiçbir yerinde İslam yok.
Evet.
Neden Francis Ford Coppola bu kapının üzerine e, Arapça bir şey koymak ihtiyacı duyuyor? Korkuyla ilişkilendirdiği böyle bir yerde. Bu soruyu sormak lazım. Yani primordial, instinctive, e, içgüdüsel korkularımız bir tarafta var ama e, bir taraftan da bu tip
Peki burada ne yazdığını söyleyebiliyor muyuz?
Çoğaltılan.
korkuların e, üretildiği, türetildiği, yaygınlaştırıldığı, tekrar tekrar ön yargılar belki de oluşturmak için, bilinçaltına bazı mesajlar vermek için e, kullanıldığı, yani kötü niyet demek istemiyorum.
Burada bir anlamı var mı bu yazının?
Özel bir anlamı görülmüyor yani açıkçası.
Harfleri çözüyorum ama çıkartamıyorum ne demek.
Evet, yani çünkü ortayı bence öyle bir yaz, öylesine yazmışlar ama sonuçta H var orada.
Yeryüzün gibi bir şey, evet.
Bir de Nun var.
H var,
N, U, N.
Var, var.
D var, nun var, D var, sonunda da bir nun daha var. Yani e, ama geneline bakmak lazım ve net görebilmek lazım.
Noktasız bir nun var, evet.
Maalesef çok rahat okunabilir birkaç karede geçen ve hemen e, biten bir yer burası.
Hı hı.
E, ben bu o, arkadaki iradeyle ilgileniyorum. Yani neden bunu söylüyorum?
Tamam, o arkadaki iradeyi konuşalım, yine reklama gitmem gerekiyormuş.
Peki.
Haydi çok kısa, lütfen bizden ayrılmayın.
Yok artık. Yüksek faiz oranı yok, dosya masrafı yok, beklemek yok. Aylık yüzde bir virgül otuz dokuzdan başlayan faiz oranlarıyla Finansbank'tan yeni yılda dosya masrafsız ihtiyaç kredisi. T C kimlik numaranızı elli otuza hemen mesaj atın. Yeni yılda bu fırsattan yararlanın. Finansbank elli otuzla para cepte.
Dünyayı tersine çevirin. Gillette Fusion Pro Glide'la artık sakallarınızı tersten de rahatça
Sembollerin tekrar tekrar kullandığını, kullanıldığını görüyoruz.
Doğru, doğru.
Ya bu sembollerin neden tekrar tekrar üretildiğine, neden bilinçaltının sürekli böyle tetiklendiğine üzerine düşünmek gerekiyor bence. Ee, ne kadar kendinizi anlatırsanız anlatın, ne kadar e, dışarıda işte reklamımızı yapalım, biz öyle değiliz aslında e, demeye çalışsanız da çalışın. Bu tip algıları bir türlü silemiyorsunuz. Diğer bahsettiğimiz e, semboller gibi. E, mesela Siyah dendi. Belki biraz yavaş yavaş belki de ona da girmek lazım. E, e, konusunu açmak istediğim şeylerden bir tanesi. E, Batı medeniyetinin, Avrupa'nın aslında toplumsal hafızasında, tarihsel hafızasında derin yer eden bir şey var. Bütün bu korkuların altında dinsel nedenlerin yanında e, bana kalırsa en önemli unsurlardan bir tanesi de o. O da e, işte on dördüncü yüzyılın ortasında meydana gelen e, bir epidemik, yani bulaşıcı hastalık.
Kara veba.
E, kara veba, kara ölüm adı veriliyor. Black Death, kara ölüm adı veriliyor. E, bubonik e, veba e, çok hızlı yayılıyor. E, bir kez virüs e, bir vücuda bulaştığı zaman e, dördüncü günü genellikle göremediği söyleniyor e, o kişinin. Ve e, düşünebiliyor musunuz? İlk olarak e, anlatılana göre e, Moğolların, Tatarların e, Kırım'daki e, Yafa Kalesi'ni e, kuşattıkları sırada içeri attıkları e, işte e, bir çeşit biyolojik savaş unsuru olarak attıkları e, o hastalıktan öl- ölmüş vebalı birisinin e, yani insanların cesetleriyle içeride yaşayanlara geçtiği, daha sonra kaleyi terk eden Cenovalıların, ki Cenova'ya ait bir kale orası, e, gemilerle bunu İtalya'ya taşıdıkları, Cenova üzerinden, Floransa üzerinden önce gemicilerin İspanya'ya, sonra e, Fransa'ya, sonra bütün e, Avrupa'ya taşındığını biliyoruz. Yani e, ölüm.
Bu da bir veba anlatımı.
Bu da bir veba anlatımı. E, e, Avrupa'nın e, işte e, on dördüncü yüzyılın ortasında e, nüfusunun e, bütün şehirlerde ve kasabalarda, köylerde dahil olmak üzere üçte, e, yani yarısından üçte ikisine kadarki nüfusları yok olmuş durumda. E, müthiş bir e, kırım söz konusu ve nasıl kurtulabileceklerini bilmiyorlar. E, aileler e, cesetleri kaldıramaz durumdalar. E, ortalık e, e, yürüyen ölülerle bir anlamda dolu. E, çünkü belki bir öncekinde görünecekti, e, kabartılarla kendisini gösteren ve siyahlıklarla kendisini gösteren bir hastalık bu. E, insan vücudu kararıyor gibi bir e, şey oluyor, görünüm haline geliyor ve kara ölüm adı veriliyor buna. Kara ölüm bütün Avrupa'yı kavuruyor. Sadece on dördüncü yüzyıl değil üstelik, ta bu e, on altıncı yüzyılda da devam ediyor.
on yedi, on sekiz, Evet.
on yediye kadar, hatta
bin altı yüz altmış altıda Londra yandığında
Tabii tabii.
on sekize kadar bile e, fasılalarla devam eden bir müthiş bir e, felaket.
yangın çıktığı için kurtuluyorlar.
Ve hatta mancınıklarla atıyorlar e, düşman saflarına ki orada hastalık yayılsın diye, değil mi?
Fakat onu onlara yapıyor. Tatarlar onlara karşı, Cenovalılara karşı yapıyor Kırım'da ve e, bu biyolojik e, savaş e, şeyi unsuru diyelim ki etkili olmuşa benziyor.
Hmm. İşte buyurunuz o dönemin biyolojik silahı.
E, ve e, dediğim gibi e, doktorlar çaresiz. Hastalara yaklaşamıyorlar. E, hiçbir dua e, kâr etmiyor. E, aileler e, hastaları bırakıp gitmek zorundalar. Bütün bunların yan etkileri şu: tarlalarda çalışacak insan, işleri yapacak insan, e, ne bileyim işte zanaatkarlığı yürütecek insanlar yok olduğu için e, her şey pahalanmaya, yiyecekten başlamak üzere her şey pahalanmaya başlıyor ve Avrupa yaşanılmaz bir yer haline geliyor. Bu tip gravürler, litograflar da o dönemde e, çok popüler. E, aslına bakarsanız korku janrının da, korku e, şeyinin arkasında da bu tip e, Tarihsel temelleri, görsel temelleri de e, görebiliriz diye düşünüyorum.
Korku janrının en önemli adamlarından bir tanesi Edgar Allan Poe biliyorsunuz. Mask of Red Death. Aynen bu veba hikayesinde bir e, şatoda e, birileri gizlenip dışarıda herkes yıkılıyordur e, şeyden e, de, vebadan.
Hı hı.
Bunlar böyle bir kostüm balosu verirler ve kendi aralarında güya korunuyorlardır. Ama o partiye ya da işte o maskeli baloya gelen asıl figür e, kara vebanın kendisidir.
Ha.
Kırmızı maske takıyordur.
Evet. Dolayısıyla bu şeyin Avrupa'nın toplumsal ortak e, hafızasında yer etmiş. Ve birçok aslında korku e, şeyinin arkasında bu işte ellerini uzatarak e, saldırı solları garip bir şekilde yürüyen e, şeyler, zombiler, hortlaklar, şunlar bunlar aslında e, kökenlerinde bu var.
Zombiler.
Şu e, görselde de göreceğimiz gibi gökten gelen ve ok atar, ya ok atmaya benzetiyorlar bunu. E, oklanmaya benzetiyorlar çünkü e, göremiyorlar e, kimin neden hasta olduğunu. Hı. Çünkü bazı insanlara bulaşmıyor, e, onlar rahat olabiliyor ama bazılarına bulaşıyor. E, ve çok sayıda insanı yok ediyor. E, Doğu'da tabii Asya'nın Asya'da e, İpek Yolu üzerinde bunun başladığı, daha sonra işte Moğol istilalarıyla Tatarlar yoluyla batıya doğru taşındığı söyleniyor. Ama Osmanlı'ya bu kadar büyük bir etkisi olmadığını, Doğu toplumlarına bu kadar büyük bir etkisi olmadığını görüyoruz. Gerçekten yani mahvetmiş e, Avrupa'yı belli ki. E, hatta şu sağ üstteki figüre bakın, ok atan figüre, e, kulaklarıyla, kanatlarıyla, e, yüz tipiyle belki de e, günümüzdeki biraz önce seyrettiğimiz Drakula'nın e, hallerine e, benzeyen bir e, şey, e, karakter gibi.
Hı. Evet.
Kanatlı yaratıklar gökten geliyorlar.
Pardon, Osman deyince girmek durumunda kaldım. Ee, Yunan araştırma, Yunan Tarihi Araştırma Merkezi e, yaklaşık birkaç yıl önce inanılmaz bir kitap çıkardı. Osmanlı'da, kitap Yunanca, e, Türkçe'de bu kadar değerli bir kaynak yok.
Hı hı.
E, Hangi adada, hangi bölgede veba kaç gün sürdü, ne şekilde bitti? Elimizdeki en iyi envanterleri bugün Yunanlar çıkarmış durumda.
Harika.
Buradan da bunu e, duyuralım. Veba üzerine çalışmak isteyen biri varsa e, Yunan tarihi...
Önce Yunanca öğrenmesi lazım.
Yok hayır, şey...
Ha, onu diyecektim ama İngilizceye çevirmişlerdir illaki.
Öğrensin yani, çok faydalı olur.
<laughs> Yunanca yüz yıl sürüyor <laughs> bu arada.
Yunanca öğrenmek evet hiç kolay değil.
Dolayısıyla bu kitabın bence Türkçe'ye kazanılması lazım. Veba e, üzerine çalışan birileri varsa e, o kitabı e, bulup gönderelim ve çevirsinler.
Hı hı.
Şimdi işte e, bağlayacak olursak belki bu kan meselelerine bir yandan hiyerarşiye, üstünlük e, iddialarına falan bağlamıştık.
Bu arada filmden sahneleri de getirelim ki konuşmaya devam edelim, sembolleri.
E, bir yandan da bir hastalığın yayılmasından bahseder. Van Helsing hatta bir e, doktor, tıp doktoru, metafizikten de anlayan bir tıp doktoru olarak lanse edilir.
Hı hı.
E, civilization aslında civilization, sifilis e, hastalığının, frenginin
Frengi.
Frengi.
yayılmasının da bir tarihidir gibi bir espri yapar filmde. Ha mesela şurayı burada biraz durursak güzel olacak. Bu cümleyi bitirince aslında benim çok önemli bir kare olduğunu düşünüyorum. Ee, Yani e, bir hastalık. Sarımsak işte.
Hah, sarımsak.
Sarımsak bir ilaç. Hem bir yandan e, böcekleri uzakta tutabilen bir ilaç. E, dolayısıyla yani vebaya nasıl bir katkısı vardı, ilaç olarak işe yarar mı yaramaz mıydı bilmiyorum ama bir ilaç olarak e, hastalıkları uzakta tutabilme gücü nedeniyle e, vampirlere karşı kullanılmasında ve etrafta tutulmasında ki son yüzyıla kadar e, insanlar e, Orta Avrupa'da e, boyunlarını asarlarmış e, bunu.
Hem de vampirleri. Hı. Burada da vampirlere karşı, evet.
E, hatta yirminci yüzyılda e, ineklere, e, koyunlara bile boyunlarına asıldığı falan söylenir.
Kapıların üzerine asanlar var.
Kapılara üzerlerine asanlar var. Dolayısıyla bir koruyucu şeyi var.
Ama bunun, bunun kökeni çok daha eskilere gidiyor. Çünkü e, Pliny vardır, çok önemli bir e, Grek yazar. Şimdi e, Pliny özellikle Artemis'in tapınaklarında e, sarımsağın yılanları uzak tuttuğunu söyler. Dolayısıyla e, Artemis'in bakireleri ve onun nedimeleri, kadınları ki orada çalışan kadınlardı, e, sarımsak kullanırlar. Sar- ve e, Dracula'da da özellikle e, Lady of the Wild, Lady of the Wild Things, yani vahşi şeylerin e, bakire e, tanrıçasıdır biliyorsunuz Artemis. O da e, nasıl Dracula Transilva- Transilvanya'dan geliyorsa o da ormanların e, avcı e, tanrıçasıdır e, ve ta- şeydir, koruyucusudur.
Avcıdır. Hı hı.
E, ağacı vardır ki özellikle o ağacın korunmasında her her zaman bir bekçi durur ve bekçi hayatın sonuna kadar o ağacını korur ta ki başka birisi gelip de onu öldürene kadar. Dolayısıyla bu avcı e, özellikle vahşi hayvanlar, köpekler vesaire e, Artemis'i Drakula'ya bağlıyor ve sarımsak hikayesi aslında Artemis'ten geldiği söyleniyor bazı kritikler.
Ee, bu çok önemli bence. Artemis'in üzerinde birazcık durmak lazım. Çünkü Artemis Anadolu'nun bir e, tanrıçası. Efes e, en önemli kültlerinden e, bir tanesi. Yani e, e, antik dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen Efes Artemis Tapınağı'nı zaten e, birçok izleyici de e, duymuştur diye tahmin ediyorum. E, hemen yakınlarında bir Meryem Ana e, kültünün oluşmuş olması da aslında e, çok ilginçtir diye düşünüyorum. Bu e, hayvan benzeşmeleri üzerinden gidecek olursak Artemis'in sembollerinden bir tanesi de arıdır mesela.
Evet.
E, o da e, ilginçtir diye düşünüyorum. Çünkü e, hem çalışkanlığın hem üretkenliğin, doğanın üretkenliğinin, verimliliğin de
Ve Özlem Hanım da söyledi, Türkleri arı olarak da nitelendiriyorlar diye.
yani e,
Ya da belki bilmiyorum, arı gelir hani sokar insanı filan, belki oradan o kötü huyundan dolayı mıdır?
o da olabilir. Fakat e, belki Artemis'in en önemli özelliğini unutmamak lazım. O e, ay tanrıçası aynı zamanda. Ay sem, sembolü aydır. E, ve ikizi vardır. İkizi de Apollon'dur. Apollon da güneşle ilişkilendirilir. Şimdi ışık ve müzik de tabii ki aynı zamanda ama yani remzi, e, nişanı, asıl temsil ettiği şey e, şeydir, e, güneştir.
Işık ve müzik.
Ve e, güneş daha sonra Apollon e, Helios'a doğru evrilecektir şeyde, Roma döneminde. Helios da Sol Invictus adıyla e, Yenilmez Güneş adlı bir külte dönüşecek. Bu kült zamanla doğudan gelen Mitraizm isimli bir başka kültle birleşecek ve Yunan, e, şeyin Hristiyanlığın içine sızarak onun bir parçası haline gelecek.
Ki Nietzsche bundan çok güzel bahseder. Böyle e, özellikle hani Tanrı'yı öldürüyor tamam ama bir taraftan da Avrupada nasıl bu iyi kötü e, trajedinin doğumunda mesela e, siyah ve beyazın, sizin bahsettiğiniz iyi ve kötünün e, daha da temel olarak Dionysios, Dionysos daha çok karanlık, topraktan gelen, kontrol edilemez ve daha e, dişi bir tanrıdır. E, onu, onun da böyle kadın kültü vardır. Kadınlar böyle e, orjiyastik bir şekilde bir araya gel- gelirler ve Dionysos'u kutlarlar. Onun karşısında duran da Apollo'dur, yani ışık.
Hı hı.
Dolayısıyla o e,
O ayinler de gecedir bu arada.
o ayinlerde gecedir tabii ki. Dolayısıyla bir tarafta Dionysos var, bir tarafta e, Apollo var.
Peki az önceki kareye döndürebilir miyiz? Ee, hani Erdal Bey'in de bu çok önemli dediği, tam içeri giriyor, elinde de mum var zannediyorum karakterin.
Evet, onlara döneriz yine de. Evet, bu evet o söylediğiniz şeye bağlayacağız.
Medusa gibi bu, değil mi?
Biraz önceki, bundan galiba bir iki önce olması lazım, bir kapı var. Ee, bu o Francis Ford Coppola'nın e, hem zekasını hem kurnazlığını hem e, e, sembol e, di, diline ne kadar hakim olduğunu ama bunu ister istenirse nasıl kötü kullanabileceğini gösterdiği bir şey.
Sembol dilini, iyi bildiğini.
Şimdi e, bu filmi kare kare seyretmiş birisi olarak, defalarca e, analiz etmek için seyretmiş birisi olarak e, bunu fark ettiğime çok sevindim doğrusu. Fark, yani bir çeşit keşif olmuştu benim için. Şimdi burada üç e, e, kadın cadıyla e, tanışacağı bir, gizli bir odaya giren bir kahraman görüyoruz. E, içeride başına birçok şey gelecek. E, biraz önce Pelin Hanım'ın bahsettiği e, Dionysos şenliklerine benzer bir şey yaşayacak içeride, deneyim. Demek ki çok gizli.